Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef hepimizi endişelendiren üzücü bir haberle karşınızdayız. Ünlü tiyatrocu Turgay Yıldız pıhtı nedeniyle kalp spazmı geçirdi. Tiyatrocu Turgay Yıldız pıhtı nedeniyle kalp spazmı geçirdiğini ve durumunun iyi olduğunu açıkladı. Sevenlerine Twitter'dan haber veren Turgay Yıldız paylaşımında yoğun bakıma alındığını ve anjiyo olduğunu belirterek pıhtı oluşmuş, şu an yoğun bakımdayım, durumum iyi ifadelerine yer verdi. Açıklamalarda ise şu ifadeler kullanıldı. Turgay Yıldız bugün kalp spazmı geçirdi. Öğrendiğime göre pıhtı oluşmuş, şu an yoğun bakımda, durumu iyi. İstanbul'da Doktor Siyami Ersek Hastanesi'nde denildi. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Turgay Yıldız'a geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Kıymetli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarımızda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.